Çok hızlı arkadaşlarımdan şimdi 3 adet tezimiz var. Yüksek lisans ve doktora tez çalışmalarımız. Bunları çok kısa kısa aktarmalarını rica edeceğim. Tahmin ediyorum zamanımızı oldukça aşıyoruz ama bunlar da çok değerli. Dolayısıyla önce Zehra Güngördü'ye söz vereyim. Doktora tez çalışmasından bize kısaca bahsetsin.
Herkese merhaba. Sesim geliyor mu hocam?
Evet, geliyor hocam.
Ben Zehra Güngördü, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde araştırma görevlisiyim. Aynı zamanda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora öğrencisiyim. Tez danışmanım Ayşegül hocamız. Ben de bu projede hem Hataylı olarak hem araştırmacı olarak farklı kimliklerle var oldum. Başından sonuna kadar. Aynı şekilde paralelinde doktora eğitim devam ettiği için doktora tezimi de proje destekledi ama tamamen değil. Benim bu tez çalışmasında aradığım ana konu aslında şuydu. Kapsayıcı bir kent modelinde zorunlu göçmenlere yönelik konut politikası nasıl bir kavramsal çerçeve ile ele alınmalı? Bu çerçeve neleri içermelidir? Buna iten Bilge Hocamızın bahsettiği gibi aslında konutun ayrımcılık konusunda önemli bir faktör olmasıydı. O nedenle süreç içerisinde saha çalışmalarında bunu gözlemlediğim için konut odaklı bir tez araştırmasına girdim. Geçelim hocam. Araştırmamın alt araştırma soruları şunlar. Zorunlu göç sürecinde konutun rolü nedir? Zorunlu göç edenlere yönelik kapsayıcı bir konut politikası hangi özellikleri içermelidir? Zorunlu göç edenlere yönelik hak temelli bir konut politikası hangi boyutları içermelidir soruları. Ve bu soruları belirlerken tabii savunduğum, yani daha doğrusu kabul ettiğim hipotezlerim var. Bunlardan biri zorunlu göç edenlerin yaşadıkları yere uyum gösterebilmeleri açısından konut önemli bir rolü bulunmaktadır. Kapsayıcı bir kent modelinde üretilmesi gereken konut politikası konutun barınma ihtiyacı yanı sıra gündelik yaşamın pek çok ihtiyacının karşılandığı bir mekansal niteliğe sahip olma özelliklerini içermelidir. Ve son olarak hak temelli bir konut, kullanım hakkının yasal güvenliği olan, ödenebilir, kültürel çeşitliliği sunan, hizmetlere erişebilir konum olarak elverişli bir konuttur. Bu çerçevede zorunlu göçmenler için kapsayıcı bir kent modelinin içermesi gereken 5 temel faktör var. Bunlar kriz yönetimi, hak temelli yaklaşım, elverişli konut, uzlaşmacı iletişim, sosyal yenilik. Yani bu tezin bakış açısına göre kapsayıcı bir kent modelinde bu 5 ilke muhakkak olmak zorunda. Ve hak temelli yaklaşımla elverişli konutu bir arada ele alarak kapsayıcı bir konut politikası oluşturması gerekiyor. Ve zorunlu göç bir kriz yönetimi gerektiriyor.
Bu tezin bakış açısına göre. Ve kesişiminde de paydaş katılımı, ekonomik destek, psikososyal destek mekanizması, kullanım hakkının yasal güvenliği, konum, kültürel elverişlilik, elverişli ve fiziksel tasarım olması gereken bir kapsayıcı konut politikası ihtiyacı var. Geçelim hocam. Üzerine durmak istediğim yer aslında benim burası. Benim tezimin projeden farklılaşan kısmı neresi? Projeyle çakışan kısmı neresi? Şimdi biz zorunlu dış göç sürecini zaten projeyle anladık. Yani proje sürecinde anladık. Ama ben bu projeye çalışırken merak ettiğim konu şuydu. Zorunlu iç göçle gelen, yani iskan ettirilenlerde durum nasıl? Konut sunuluyor onlara çünkü. Ve tezin kendi özgün kısmı aslında zorunlu iç göç sürecinde konuta erişimin nasıl olacağıydı. İlk iki zorunlu dış göç sürecinde konuta erişim 1 ve konuta erişim 2 kısmını projenin kendi çalışmalarından destekleyerek kurguladım ve sonuçlara eriştim. Ama diğer zorunlu iç göç sürecinde konuta erişim kısmında doğrudan ilçemizde, Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde çalışıyorum bu arada tezi. Doğrudan iskan ettirilen bir alan, Karadenizlilerin Kırıkhan'a iskan ettirilmesi bilgisiyle birlikte o alanda yürüttüm saha çalışmalarımı. Geçelim hocam. Ve tez ne bulmayı amaçlıyor? Aslında bu çalışmaların hepsini yaptım ama tezim henüz sonuçlanmadı. Size o saha çalışmalarını da aktarmak isterdim ama vakit çok kısıtlı olduğu için toparlamam gerekiyor benim de. Zorunlu göçmenler için kapsayıcı konut politikası için kriterleri sıraladım. Zorunlu dış göç ve zorunlu iç göç durumunda hangi kriterlerin var olup olmama durumuna bakmaya çalıştım. Ve aslında bana şunu söylüyor bu tablo. Bazı kriterlerin, yani bir konut sunumu olduğunda bile, devlet tarafından bir konut sunumu olduğunda bile bu kriterler gözetilmediği için konut kente uyum konusunda çok etkin bir rol oynamasına rağmen zorunlu göçmenler için ciddi bir engel oluşturmuş. Çünkü neden? İskan alanında mekan olarak farklı bir noktada yer seçmiş. Yani kentin dışında bir noktada yer seçmiş. Ve kente uyum sürecini ciddi anlamda etkiliyor. Hem dış göç durumunda hem iç göç durumunda konut kapsayıcılığı çok etkileyen bir faktör olarak karşımızda duruyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Zehracığım. Yayınların ve çalışmaların. Evet. Şimdi Meltem arkadaşımızın, tabii bu arada bu iki tez Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesinde yürütülen tezler. Bir de Fırat Barlas arkadaşımızın, Fırat, <laughs> soyadını <laughs> kusura bakma sürekli Tek baş, nereden geldi?
Tek baş hocam, tek baş.
<laughs> Başkent Üniversitesi'nde yürütülen tezimiz var bir de. Meltem yalnız şu an yolda olduğu için katılamayacak. Tez danışmanı Erhan hocamız kısaca özetleyecek galiba. Buyur hocam.
Evet, ben de Meltem yokken çok kısaca aktarmaya çalışayım. Hocam istersen buraları geçelim de bir haritaların başladığı bir slide var. Oraya kadar gelelim. Ben burayı orada aktarmaya çalışayım. Meltem çalışmasını Zeytinburnu ilçesinde yürütüyor. Ha, burada
Nerede durayım?
bir önceki slaytta dur istersen hocam.
Bu mu? Hı.
Zeytinburnu ilçesinde yürütmeye karar verdi. Tabii araştırmamız sürecinde bizim İstanbul'daki hedef ilçelerimizden bir tanesi Zeytinburnu'ydu. Zeytinburnu'nda yaptığımız saha çalışmaları onun için de aslında teze giriş sürecinde bir başlangıç noktasını oluşturdu. Fakat bununla yetinmedi. Kendisi daha sonra yüksek lisans projesinde de yine bu bölgede ana temamız yine uluslararası göç ve planlama ilişkisiydi ve kentsel dönüşüm süreçleriyle ilişkisiydi. Orada da grup çalışmasını yine bu alanda yürüttüler. Devam edelim hocam. O haritalı yere doğru gelelim.
Hı hı.
Ve genel olarak, evet burada durabiliriz şimdilik. Genel olarak aslında Zeytinburnu'nda İstanbul'un en deneyimli, uluslararası göçmen gruplar açısından en deneyimli ilçesi olan Zeytinburnu'nda ortaya çıkmış uluslararası göçmen grupların kurduğu kurumların varlığını görünce, orada ortaya çıkmış, özelleşmiş yine bu mülteci, kentsel mülteci grupların kurduğu mekanların, özgün mekanların ortaya çıktığını görünce burada yürütmeye karar verdi ve keşfedici bir araştırma yapıyor aslında. Ulus ötesi mekanların özellikle yer üretme pratikleriyle olan ilişkisini incelemeye çalışıyor. Çünkü Zeytinburnu ilçesinde bir slide daha devam edelim hocam. Zeytinburnu ilçesinde keşfettiği çok özgün mekanlar var. Göçmenlerin ürettiği kurumlar, aynı zamanda onların bir takım yerleri de var. Çok önemli tampon mekanizmalar üstleniyor. Örneğin işte burada da yer aldığı gibi Afgan Türkmenleri Derneği, Kazak Türkleri Vakfı, Doğu Türkistan Göçmenleri Derneği, Uluslararası Afgan Türkleri veya Doğu Türkistan Eğitim ve Dayanışma Derneği gibi bu dernekler çok ciddi, kamusal hizmetlere erişemeyen ve bu ülkelerden göç etmiş uluslararası göçmenlere hizmet sunan ya da aracılık eden kurumlara dönüşmüş durumda, yerlere dönüşmüş durumda. Yine bizim çalışmamızda da ortaya çıktığı gibi kamusal alanlar, göçle gelen ve Zeytinburnu ilçesine bir şekilde ulaşan nüfusun kullandığı kamusal alanlarda özelleşmiş birliktelik mekanlarının ortaya çıktığını gözlemledi. Derneklerin ya da dernek dışı kurumsallaşmamış grupların bir araya gelip kendi özgün mekanlarını oluşturduğunu gözlemledi. Yani görece uluslararası göçmen grupların bir yere yerleşip daha sonrasında orada mekan üretmesi veya kurum üretmesi zaman alan bir süreç. Mesela geçici koruma kapsamındaki Suriyeliler için hala kurumsallaştıklarını söyleyemeyiz tam anlamıyla. Ya da kendi mekanlarını ürettiklerini söyleyemeyiz. Yani kamusal alanda görünürlükleri hala çok düşük. Ama Zeytinburnu ilçesi bunun dışında bir ilçe. Kamusal alanda görünürlükleri var, belediyede işe girmiş olanları var vesaire. O yüzden yereldeki entegrasyon sürecinde çok ciddi bir inceleme sahası olarak Zeytinburnu ilçesi karşımızda duruyor. Çok çeşitli bir uluslararası göçmen profili var. Bu haritada da yerelde tespit ettiği mekanlar zaten gözükmekte. Şimdi bunlarla ilgili hem kuramsal arka planını bu ulusötesi mekan meselesine oturtarak hem kuramsal arka planını hem de saha verileriyle bütünleştirerek hem araştırmamızın çıktılarını, yani hem anket verilerini hem de diğer mülakat verilerini kullanıyor hem de üzerine kendisi çalışmalar ekledi. Geniş kapsamlı ve görece öncü nitelikte bir keşfedici araştırmanın içerisinde şu anda. Önümüzdeki sene, tabii bu pandemi süreci ne yazık ki bütün öğrencilerimizde olduğu gibi onları da çok etkiledi. Saha çalışmalarını durdurmak veya ertelemek zorunda kaldı bazı aşamalarda. Önümüzdeki senenin yani Haziran'ında bunu sunmayı planlıyor. Şu anda bu aşamadayız. Çok teşekkürler hocam.
Evet.
Yayınları da yine var, devam ediyor.
Hı hı.
Buyurun.
Evet.
Hı hı.
Fırat Tekbaş arkadaşımız Olgu Hocam'la beraber yürüttükleri çalışmayı sunacak. Buyur Fırat.
Herkese tekrar merhabalar. Fırat Tekbaş ben. Ben de Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nde proje sorumlusu olarak Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. İlticaya ilişkin projelerin yürütülmesi kapsamında Başkent Üniversitesi'nde geçen sene tamamladığım yüksek lisans için sunduğum tezi size kısaca şimdi anlatacağım. Tezimin başlığı esnaflaşmanın Hatay'da yaşayan geçici koruma altındaki Suriyelilerin uyum süreçlerine etkisi. Araştırmamın temel sorusu başlıktaki gibi Suriyelilerin uyum süreçlerine esnaflaşmanın etkisi. Çünkü esnaflaşma yapı itibariyle aslında kent içinde burada yabancı diyebiliriz Suriyelinin hem devletle mevzuat anlamında hem ticari anlamda yerel halkla hem de hem müşteri hem de hem müşteri olarak da hem yerel halkla hem de kendi Suriyeli toplumla ilişkisini kurmasını gerektiren bir meslek dalı olduğu için araştırma sorusunun 6 adette alt sorusu vardı. Bunlardan ilki esnaflık, daha önceden Suriye'de esnaflık yaptıkları için mi esnaflığı tercih ettiler? Geriye dönüş eğilimleri, sermaye teminleri, ürün teminleri, piyasa koşulları ve Hatay'ın bu tercihlerindeki etkisi idi. İlerleyebiliriz hocam.
Literatürü de üç temel bölümde inceledim. İlki göç ve iltica olgusuyla Türkiye'deki göç. İkinci olarak Suriye'deki yakın geçmiş olayların başlangıcı ve Türkiye'nin buna verdiği tepki olarak hem mevzuat hem de göç etkisi. Son olarak da sosyolojik bağlamda esnaflaşma, girişimcilik ve göçmen girişimciliği. Bu tez destek noktasını bu projeden aldı. Çalışma alanı olarak da Hatay'ı belirledik. Çünkü Hatay hem projenin illerinden biri hem de özellikle geçmişi ile Suriye ile de yakından ilgili. Bunu da tez saha çalışması esnasında çok önceden olan akrabalık ilişkilerinden bahseden bazı esnaflarla doğrulamış olduk. İlerleyebiliriz hocam. Yarı yapılandırılmış 32 görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmelerden 31 tanesi geçici kapsamındaki Suriyelilerle, bir tanesi ise yine vatandaşlık almış bir Suriyeli esnafla oldu. Tercüman vasıtasıyla kendi dükkanlarında ortalama bir saat kadar sürdü. Daha uzun, daha kısa sürenler de oldu. Ayrıca bürokratik yapılar ve mevzuatla olan durumu incelemek adına Sanatkarlar Odası, Ticaret Odası gibi yapılarla da görüşme sağladık. Sorulan soruları dört ana başlık altında topladık. Bunlar demografik bilgiler, göç süreçleri, iş yerlerinin kuruluş süreçleri ve işletilmesine dair konularla günlük yaşam pratikleri oldu. Kurumlar için de ayrı bir soru setimiz vardı. Kısıtlılıklarımız tabii Hatay'da yapılmış olması ve 2019 Temmuz'unda gerçekleştirdiğimiz için bu süreçteki tüm esnaflara ulaşamamış olmamız ve herkesin doğru yanıt verdiğini sorulara düşündük. Analiz yöntemi olarak da kodlama ve kategorilere ayrıştırma yöntemleri kullandık. Burada bazı bulgular var. Hızlıca değinmek gerekirse çoğu bir ayrımcılığa maruz kalmadığını belirtti. Yine taciz ve saldırıya da maruz kalmayanlar var ama bunun yanında maruz kalmış olanların da ciddi hikayeleri olduğunu gördük. Enteresan bir konu rekabet konusuna yaklaşımları. Hepsi aynı rızk Allah'ındır kalıbını kullanarak rekabet etmediğini belirtenler bu kalıbı kullanarak rekabet içinde olmadığını, küçük bir kısmı ise rekabet içinde olduğunu belirtti. İlerleyebiliriz hocam. Bir diğer dikkat çeken konu ise sosyal medya kullanımları. 18 tanesi sosyal medyayı kullandığını ama bunların büyük kısmı 15'i ise buradan reklam yaptığını ve müşterilerini bulduğunu söyledi. Ayrıca yanında birini çalıştıran esnaflarda yine bir Suriyeli çalıştırmayı tercih ediyor. İlerleyebiliriz hocam.
Sonuç olarak esnaflığın başta belirttiğim gibi uyum konusunda olumlu etkileri olduğunu gördük. Çünkü bahsettiğim gibi hem devlet kanadıyla hem yerel toplumun her kesimiyle iletişim kurma konusuna dayanan bir işe sahipler. Burada fark ettiğimiz bazı eksiklikler özellikle seyahat izni. Gerçi şu anda ben de göç idaresinde görev yaptığım için biliyorum, seyahat izinlerini E-Devlet üzerinden alabiliyorlar artık. Biz bu araştırmayı yaparken bu mümkün değildi. Ancak yine de bir izne tabiler. Ticari anlamda bir imtiyazları yok. Yine izin alıp hareket etmek var. Bu onları kısıtlıyor.
Kurs çok video var bu ünite.
Ayrıca bazıları tabii
Bugünden kaldı aklımda.
pardon. <laughs> Tabii bazıları da aslında kendi parasal sermayeleriyle gelmiş ve burada yatırım yapmak istiyorlar. Fakat özellikle işte şirket kurma, ortaklık vesaire gibi konularda bazı mevzuatsal sıkıntıları var. Bu konuda da sıkıntı çekenler olduğunu gördük. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler. Kapanış artık. Bizim aktarabileceklerimiz bu <laughs> kadar diyeyim. Sabrınız ve zamanınız için çok teşekkür ediyoruz. Tabii burada sayamadığımız birçok kurum, kuruluş bizlere çok katkıda bulundu. Ve dinlediğiniz için tekrar çok teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz hocam bütün hocalarıma bu değerli sunuşları için.
Buyurun.